Genetik olarak kanser yatkınlığım varsa ne yapmalıyım? Genetik açıdan kanser yatkınlığınız olduğunu düşünüyorsanız veya bir sağlık profesyoneli tarafından genetik olarak kanser yatkınlığınız olduğu tespit edilmişse yapmanız gereken önemli adımlar mevcut. Öncelikle ailenizdeki kanser olmuş bireyleri tespit etmeniz lazım. Bu sadece birinci derece değil, birinci, ikinci ve üçüncü dereceden yakınlarınızın hangi kanser olduğu ve hangi yaşta kanser olduklarını tespit etmeniz gerekir. Ailenizi taradıktan sonra mutlaka bu bilgilerle bir genetik danışmana veya bir tıbbi genetik uzmanına danışmalısınız. Genetik uzmanı size uygun mutlaka bir genetik test seçip bunu size önerecektir. Yaptırdığınız genetik testin pozitif çıkması sizin bu genetik mutasyonu taşıdığınız anlamına gelir. Her genetik mutasyon mutlaka kanser geliştireceği anlamına gelmemektedir. Genetik uzmanı sizin genetik testten bağımsız yüksek riskli olduğunuzu tespit etmişse mutlaka erkenden tarama programlarına katılmalısınız. Genetik testi pozitif çıkan bazı bireylerde özellikle yüksek riskli ise koruyucu ameliyat önerebilmekteyiz. Bunlar örneğin meme kanseri ve yumurtalık kanseri için koruyucu ameliyatlar olabilir. Genetik yatkınlığımız olsa bile birçok kanserin genetik dışı sebeplerden dolayı geliştiğini biliyoruz. Bunun en önemli ayağı sağlıklı yaşam tarzını benimsemek, sigara ve alkolden uzak durmak, yeterince egzersiz yapmaktır. Bu yaşam tarzını benimsediğimizde birçok gelişebilecek kanserden korunmuş oluruz.